Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı kolay ve basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Modelimizden hırka, yelek, kazak, bluz, bebek ürünleri birçok alanda kullanabileceğiniz güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Modelimizi ben yirmi beş ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim, yirmi yedi ilmek ördüm. Modelimizi lastik üstüne başlıyorum ama siz istediğiniz tarzda lastik uygulayabilirsiniz. Modelimizin yapımına geçiyoruz. Modelimizde başta ve sonda yarım model çalışacağım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi düz, üç ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmeğimi düz, üç ilmeğimi ters. Bu şekilde ilerletiyoruz modelimizi. Zeminini kuruyoruz ilk önce. üç ilmeğimi düz, üç ilmeğimi ters ve sonda iki tane ilmeğimi düz örüyorum. Bu yarım model olması için kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin sürekli arkasını göstermeyeceğim. Gelişine göre öreceğiz modelimizi. Gördüğümüzü örüyoruz. Düz olarak örüyoruz. Gördüğünüz gibi üç düz üç ters, yine aynı şekilde sıra sonuna kadar bu şekilde ilerliyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tekrar modelimizin zeminini kurmaya devam ediyoruz. Yine aynı şekilde iki tane ilmeğimi düz ördüm. üç ilmeğimi ters, üç ilmeğimi düz. İlk sırada kurduğumuz gibi devam ediyoruz. Arka sırasında örüp modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya başlayacağız. Bu sıramızı örüyoruz ve arka sırasını örüp modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya başlıyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Düz ilmeğimle ters ilmeğimi birlikte alıyorum. İkisini birlikte aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde düz ilmeğimle ters ilmeğimi içe doğru kesiyorum.
Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım, düz ilmeğimle ters ilmeğimi bu şekilde ilmeğimi de döndürüyorum. Düzgün olması için birlikte alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde iki ilmeğimi içe doğru kesiyorum. Arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Düz ilmeğimle ters ilmeğimin ikisini bir alıyorum. Bir ilmeğimi ters ördüm. Aynı şekilde ikisini bir içe doğru kestim. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım. İki ilmeğimi birlikte aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. İkisini birlikte alıyorum. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Modelimizin arka sırasında örüp modelimizin ön yüzünde tekrar modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. bir, iki ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. Bu şekilde ilmeğimi arkadaki ilmeği öne getirdim. Üstüne alarak üçünü birlikte aldım. Arttırdım. üç ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. Bu sondaki ilmeği başa alıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Arttırdım. üç ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. Aynı işlemleri yapıyorum. Arttırdım. üç ilmeğimi düz ördüm. Modelimizin arka sırasını ters olarak örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizde hiçbir işlem yapmayacağız. Bu sıramızı düz olarak örüyoruz sıra sonuna kadar. Modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz.
Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi tekrar kurmaya başlayacağız. Modelimizde ilk etapta iki ilmek düzle başlamıştık. Şimdi iki ilmek ters, yani modelimizde yerleri değiştiriyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. Yarım modelimize üç ilmek düz, üç ilmek ters. üç ilmeğimizi düz örüyoruz. üç ilmeğimizi ters örüyoruz. Modelimizin bu şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde üç ilmeğimi düz, üç ilmeğimi ters örüyorum. Çünkü modelimiz için zemin oluşturuyoruz tekrar. Bu sıramızı da bu şekilde bitiriyoruz. Arka sırasını örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam edeceğiz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi ters örüyorum. Düz ilmeğimle ters ilmeğimi birlikte alıyorum. Sağa doğru kestim. Arttırdım, bir ilmeğimi düz örüyorum. Arttırıyorum. iki ilmeğimi içe doğru kesiyorum. Düz ilmeğimle ters ilmeğimi, bir ilmeğimi ters örüyorum. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi birlikte alıp içe doğru kesiyorum. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. Aynı şekilde bütün işlemlerimizi aynı yapıyoruz. Modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Aynı şekilde ters ilmeğimle düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Arttırdım, üç ilmeğimi düz ördüm. Arttırıyorum. Yine aynı şekilde sondaki ilmeği, bu iki ilmeğimi tekrar şişime takıyorum. Üçüncü ilmeğimi başa alıyorum. Üst üste alarak üçünü birlikte alıyorum.
Arttırıyorum. üç ilmeğimi düz örüyorum. Arttırdım. Aynı şekilde sıramızı ilerletiyoruz. Modelimizin arka sırasını da örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Bu sıramızda hiçbir işlem yapmıyoruz. Sıramızı sıra sonuna kadar düz örüyoruz. Modelimizin arka sırasında aynı şekilde ters olarak örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz ve ilk etapta kurduğumuz gibi tekrar başlıyoruz kurmaya. Tekrar modelimizde burada yer değiştirmiştik. Şimdi ilk etapta yaptığımız gibi yapıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi düz, üç ilmeğimi ters örüyorum. üç ilmeğimi düz. Bu şekilde sıramızı bitiriyoruz. Modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. iki ilmeğimi düz ördüm. üç ilmeğimi ters, üç ilmeğimi düz. Bu sıramızı aynı şekilde devam ediyoruz. Modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. iki ilmeğimi birlikte aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Yine aynı şekilde iki ilmeğimi birlikte aldım, içe doğru kestim. Arttırdım, bir ilmeğimi düz ördüm. Arttırdım, iki ilmeğimi birlikte aldım. Bir ilmeğimi ters, iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Yine aynı şekilde kenar ilmeğimi örmeden aldım. iki ilmeğimi düz örüyorum. Arttırıp üç ilmeğimi birlikte alıyorum. Bu şekilde alıyorum şişimden ilmeğimi. Üçünü bir alıyorum. Arttırdım. üç ilmek düz ördüm. Arttırdım. Üçüncü ilmeği en başa alıyorum. Üstünü alıp üçünü birlikte alıyorum. Modelimizin arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin sizlerle beraber iki tane örneğini çıkarttık. Modelimiz birbirini tekrarlayan ama sadece modelimizde kaymalar oluşuyor, yerleri değişiyor. Modelimizi bu şekilde ilerletiyoruz. Yapımı kolay ve basit ve hızlı ilerleyen bir örgü modeli.